Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Bugün ormandayım. Kha'Zix oynuyorum. Videoda görüşmek üzere. Kha'Zix alayım. Bu ne ya? Oba. Abi çok ilginç bir rakiple karşı karşıyayız. İki tane smite'ları var. Allah Allah. Çok ilginç ya. Find the Smite var ama Unsealed Spellbook var. Benim ormanı haşat mı edecek? Warwick oradan bir destek gelir mi bana? Warwick saldı. Yok, orada değil. Abi bu rakip ne ilginç bir oyun yapıyor ya.
İşte gol, işte gol!
Kanka çok kaşındın ya. Gerçek anlamda söylüyorum, çok kaşındın ya. Taktik maktik yapacaklarmış bak. Double smite Kayn top lane. Double smite Kayn ne ya? Topa Kayn çekmiş, smite almış, değiştirilebilir skill'lerden falan almış.
Hepsi bana karşı bakın yapmak zorunda değil.
Çok ilginç ya. Mid'de bir olay var. Abi bir şey diyeceğim. Bu oyun farmı bir tık az düşüneceğiz. Geldim. Biraz farmda ezilebilirim. Hiç sıkıntı değil. Tamam, güzel. Çok kötü oldu bu. Onu ben alayım.
Ya bot lane çok kötüsün kanka ya. Allah Allah. Ya bot lane inanılmaz kötüsün ya.
Bizi bitirdin be.
Oğlum bunlarda bir şey diyeceğim. Rakip... Aa, rakip çok psycho. Rakip çok psycho. Benim bir an önce hızlı hızlı kasmam lazım. Benim bir an önce hızlı hızlı kasmam lazım. Çok zor bir maç beni bekliyor. Ama sıkıntı mı değil. Sıkıntı mı değil. Darius şu anda topta. Darius'un topta olması demek onun red tarafına girebilirim demek. Vallahi gerçekten elimden geldiği kadar ben de çok saçma bir şekilde oynayacağım yani.
An enemy has been slain.
Gelin bakayım dostlar. Aradan hemen Drake'i çıkartalım. Burada şu adam geliyor ama. Kanka beni yaktınız ya. Ya. Yok abi bu Mel filan hiç olacak iş değil ya. Ben niye bunların lafını dinleyip de buna giriyorum ki? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yok yani bu oyunu kazanmak istiyorsak ben bunları dinleyerek kazanamam yani oyunu. Gerçekten ben bunları dinleyerek bu oyunu kazanamam yani. Bildiğimi okuyacağım. Hani arkadaşlar çok saçma salak bir oyunla karşı karşıyayım. Yani şöyle baktığım zaman rakip top lane'de Kayn var, Smite'lı. Jungle'larında Darius var. Botlarında Yuumi Mordekaiser ikilisi var. Yani çok ilginç bir maçta sizlerle beraberim. Ne yapacağıma dair hiçbir planım yok. Akali çok geziyor. Mel çok uyuyor. Yani Mel farmda da ezilmiş.
Abicim beni bir bırak.
Gördüğün gibi ya. Mel. Can you wake up? Yani rakip çok psycho ama bizim takımda bir o kadar keko. Her neyse ben şimdi bir şekilde bir farm falan yapmaya çalışayım. Yani ne yapacağıma dair hiçbir planım yok. Rakip bot lane'den ben kolay kolay kill çıkartamam. Çok güçlüler.
An ally has been slain.
Ama orada çok can yakacak gibi duruyor. Mel'in kendine hayrı yok ki bana hayrı olsun. Çok saçma sapan bir maçın içindeyim gerçekten ya. Ama toparlayacağız.
You have slain an enemy.
Sen bir yat kanka. Kayn'dan besleyeceğim kendimi. Madem topa Kayn çektin öyle smite'lı mı mite'lı. Adamlar iki tane görevi aldı. Alırlar abi. Bir bakayım şöyle. Counter jungle yapacağız. Yardım.
Enemy has been slain.
Güzel. Güzel oynadık. W fullleyeceğim. Hiç riske girmeden oynayacağım.
Enemy has been slain.
Güzel. E'mi bilerek kullanmıyorum ki olası bir baskında direkt E'yi basalım. Bunun gibi. Ama atma.
Enemy killing spree. You have slain an enemy.
Çok güzel. Bu ne yapıyor ya?
An ally has been slain.
Tamam. Onu da aldık.
Shut down.
Ah, ev olsa. Her neyse çok güzel. Farmımıza devam edelim. Çok ilginç bir maç. Yemin ediyorum yani ben bu kadar hayatımda değişik bir maç oynamadım ya. Ya benim alabildiğim kadar kill, yapabildiğim kadar farm lazım. Bir an önce itemleri dizeyim ve rakibe tek atayım. İtikatsız Hydra'ya gideceğim.
Enemy rampage.
Bu morde yok.
Your turret has been destroyed.
Şöyle yapayım da. Güzel.
Killing spree.
Oradan derim belki bir skill falan atarsa.
Turret has been destroyed.
Morde orada. Hiçbir şey yapamam abi. Hiçbir şey yapamam abi. Çizmeler adamlarda kaldı. Yani rakip bot lane oyunu yani Mordekaiser tek başına oynuyor resmen ya. Morde ile Yuumi ikilisi neymiş anasını satayım. Güzel. Temizle. Temizle. Güzel.
Rampage.
Yani habire toptan ekmek yiyeceğim gibi duruyor da. Her neyse ekmeğimizi yiyelim de. W fulle ya. Can çalma daha önemli şu anda. Şu adamın canı daha yarıya düştüğünü görmedim yani. Bırak yarının altına. Ne zaman baksam full can takılıyor. Abi baksana ya.
Ally has been slain.
Bu Yuumi'nin damage'i ne abi? Lüden buden çıkıyor ya. Yani her şeye çare bulabilirim bu oyunu ama şu Mordekaiser'e ne çaresi bulacağım onu bilmiyorum.
An ally has been slain. Rampage.
Of işte.
Shut down.
İşte çareyi bulduk. Ya abi yani kurban olayım 0-5 falan gidiyor ya bu bot değil. Malmortius çıkacağım da hiçbir fayda edeceğini düşünmüyorum. W.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Yok. Morde'ye yaklaşamıyoruz bile. Alın şunu lan. Lan ölsün şu adam artık lan. Ha?
Shut down.
Oo, ha. Hadi bakayım MF. Oğlum bu adam da 0-6 gidiyor. Bütün kuleleri muleleri alıyor ya.
Rampage.
Zıplaması biter ne zıplaması biter ya.
Your team has destroyed a turret.
Şu elimden çıkmadı, inanmıyorum ya.
Yapma ya.
O ne?
Öldür. Güzel.
Dominating.
Atlamam lazım. Zırh delme kılıç.
Down. Enemy double kill. You have slain an enemy. Double kill. Ally has been slain. Shut down. Killing spree.
Peki.
Your turret has been destroyed.
Gerçekten çok değişik bir maçın içindeyim ya. Tahsiller bitti mi? Bitti.
An enemy has been slain.
Güzel.
Rampage.
Güzel. Hadi şu saçma maçı kazanalım ya. Şu middeki hırpoyu öldürmek istiyorum. Tamam, çok güzel.
Turret has been destroyed.
Nereye gitti lan? Oha! Kendi Blue'sunun oraya ne ara uçtu? Kanka çıksana. Güzel.
Benim için bunların hepsi olmazsa olmaz bir kara hasat. Hemen şu middeki kuleyi alalım. Yapabildiğim her yerden para yapmanın peşindeyim.
Your team has destroyed.
Nerelerden ne para olursa olsun.
An ally has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Dominating.
Seni ben şöyle bir yiyeyim de kanka.
Your team has destroyed an inhibitor.
Boşaltalım. Şu Infinity Edge parası bir çıkar. Hoppa. Bir tık. Peki bir şey diyeceğim, ben şöyle bir saklansam. Her neyse hiç o yapmayalım. Bir tane de bundan alalım. Halledeceğiz abi, halledeceğiz.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Gerçekten mi ya?
Shut down.
Güzel. Adam shutdown verdi ya. Şöyle biraz maymun yapayım onu.
An enemy has been slain.
Güzel.
Your team has destroyed a turret. Legendary.
Böyle bir dünyam varmış kanka ya. Vallahi Q atar. Mesamenizi yırtarım. Bir bezleyelim abi bu inceden ufaktan. Alacağım item Serilda mı Dominik mi?
An ally has been slain.
Dominik ya. Crit'e crit. Ayakkabıyı geliştirmeyeceğim. Çünkü ayakkabının yerine de başka bir item almayı düşünüyorum. Çok benden uzak oynuyorlar da yani Soraka çok tek yakalanıyorsun be kankam ya.
Killing spree. Double kill. An enemy has been slain.
Tek et lan başımdan. Oyuna iyi etki ettik ya. İşte budur abi. Düşük elolardaysanız, eliniz ayağınız biraz tutuyorsa jungle oynayın abi. Ben 11 yıldır top lane oynayan bir adam olarak bunu söylüyorum. Derken öldük.
Shake your booty on the floor, baby.